Soylu İçişleri Bakanı değil, Suç İşleri Bakanı'dır. Bakın adının geçmediği bir şey yok.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Türkiye bir kanalizasyonun içine düşmüş. Kanalizasyon patladı sanıyorduk ama bir kanalizasyonun içine düşmüş durumda. Bir suç örgütü lideri olduğu iddia edilen birisinin açıklamalarıyla görüyoruz. Dünkü açıklamaları facia ve maalesef o açıklamalarda doğrulanmış durumda ismi geçen insanlar tarafından. Deniyor ki 15 Temmuz'dan başlanarak Soylu tarafından silahlar dağıtılıyor. Siviller silahlandırılıyor deniyor. Bununla ilgili biliyorsunuz çok emare vardı. Mutlaka savcılar görevini yapması gerekiyor. Mutlaka Türkiye'de namussuz, dürüst savcılar olduğunu hala inanıyoruz. Bu konuda mutlaka soruşturmanın yapılması lazım. Bir, sivil halkın silahlandırılması, Soylu tarafından milis güçler yaratılması demokrasiyle bağdaşacak bir şey değildir. Türkiye bir çete tarafından yönetilmeye çalışmakta ama Türkiye herkes bilsin ki bir çete devletine, mafya devletine teslim olmayacaktır. Bakıyorsunuz ki Türkiye'de ortaya çıkan gerçeklere baktığımız zaman maalesef nasıl bir ülkede yaşıyoruz ve ülkeyi kimler yönetiyor diye insan hayretler içinde bakıyor. İçişleri Bakanlığı'nın bir gün o görevde kalmaması lazım. Tekrar söyleyelim. İçişleri Bakanlığı'nın bir gün o görevde kalmaması lazım. Derhal istifa etmesi lazım. Ama ne oluyor? Bahçeli Soylu'ya sahip çıkıyor. Bahçeli geçmişte mafyaya sahip çıktığını biliyoruz. Cezaevinde mafya liderini ziyaret ettiğini biliyoruz. Ama bu Türkiye için, Türkiye demokrasisine vurulmuş bir hançerdir, büyük bir yaradır. Soylu'nun mutlaka istifa etmesi gerekiyor. Bu hükümetin istifa etmesi gerekiyor. Maalesef Bahçeli Soylu'ya sahip çıkıyor. Soylu İçişleri Bakanı değil, Suç İşleri Bakanı'dır. Bakın adının geçmediği bir şey yok. Düşünün ki bir gazeteci 10 milyon euro rüşvet istiyor ve bir bakanın adına istiyor. Hangi bakan o? Herkes biliyor. İddialara bakın. SBK ile ya Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili iddialara bakın. Diğer iddialarla bakın. Maalesef Türkiye bir lağımın içinde. Hala unutmadan soralım. Hala 10 bin dolar maaş alan siyasetçi ortaya çıkmadı. Hala 10 bin dolar maaş alan siyasetçi ortaya çıkmadı. Hala 10 milyon rüşvet istenen bakan ortaya çıkmadı. Ve en önemlisi de hala 128 milyon doları bulamadık. Bu soruları sormaya halkımız adına, vatandaşlarımız adına sormaya devam edeceğiz. Türkiye bir mafya düzenine, bir çete düzenine teslim olmadı, olmayacak. Maalesef son cümle, Türkiye bir çete düzeniyle, mafya düzeniyle yönetilmektedir.